Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizle beraber PES exTReme on altı Süper Lig kariyerimize en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, hatırlayacağınız üzere en son arkadaşlar West Ham United ile Avrupa Ligi maçına girecektik. İsterseniz fazla uzatmadan arkadaşlar e, maça girelim. E, şöyle bir oyun planına bakacaktım. Arkadaşlar şimdi Eteme'ye çıkarıp ben Ömer Şişmanoğlu oynatacağım arkadaşlar. Daha genç olduğu için. Kaç yaşındaydı Ömer Şişmanoğlu? yirmi altı yaşında. Eteme kaç yaşında? Yani pek de fark yok sanki aralarında. yirmi yedi yirmi altı. Yani Eteme'de daha iyi gibi gözüküyor. Kim daha hızlı abi? Bir Eteme oynatacağım. Eteme daha iyi ya. Vallahi Eteme oynatacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz Eto sakat. Eto bir hafta sonra geri dönünce arkadaşlar. E, bu arada Ozan Özdenci ben kaleye sokacağım. Ozan'ı satıyorduk galiba ama ya. O da ayrı bir kötü biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar yeni bir kaleci alacağız. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir maça gidelim isterseniz. Fazla unutmadan. Avrupa Ligi maçındayız. E, formalara bakmak istiyorum. Hadi formalar gözüksün artık. Ve formalar bu şekilde. Forma değişikliği yapalım abi. Biz beyaz olalım. Onlar da mavi mi olsun? Tamam, onlar mavi olsun. Biz de beyaz olalım arkadaşlar. West Ham United ile evimizde maç yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Hemen geçelim. Hadi hayırlısıyla. Ve maç başlamak üzere arkadaşlar. Hadi bakalım. <clears throat>
Muhteşem bir stat, muhteşem bir atmosfer.
Şuraya bir geçeyim arkadaşlar. Ben şuraya geçeyim.
Az sonra hakemin ilk düdüğüyle maç başlayacak.
Geçeyim de hemen başlasın abi hadi.
Ben Hasan Mustan ve yorumcu koltuğumda Ali Kerim Öner.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Etame şimdi Enrichis oynadı.
Her zaman olduğu gibi dilimiz döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalışacağız.
Enrichis geri attı pasını. Zeki Yıldırım. Zeki. Diego Angelo.
Hoş bulduk Hasan Hocam.
<clears throat> Inkum.
Müthiş bir maç bizi bekliyor.
Bıraktı Emrah Başsan.
Nereden bu kanıya vardın hocam?
Emrah'tan bir ara pası şimdi Inkum'a doğru Inkum gidiyor.
Merak ettik.
Öyle hissettim hocam işte.
Inkum gidiyor.
Pekala.
Yap, yapar mı ara pasını yaptı. Etame attı önüne topu ama berbat bir şekilde attı önüne topu.
Atak sonuç getirmedi.
Koman indir. Etame de kaldı.
Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı.
Etame.
Bu pasların yerini bulması lazım artık.
Etame. Et Yapma Etame ya. Arkadaşlar West Ham yenersem Avrupa Ligi'nde bayağı bir iyi gideceğiz.
Rio. Ogbonna.
Çünkü üç maç oynadık. üçünü de yendik. West Ham'da yenersek abi tamamdır.
Pedro Obiang.
Evet. Bu kim? Valencia şimdi. Criswell. Valencia ve Trabzonspor alacaktı gerçekten ama.
Topu kaybettiler.
Hayır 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 hayır. Ozan yeme. Oh atamadı adamdan, dışarı attı ya.
Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü.
Vay. İlk hata West Ham gerçekleştirdi arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ozan şimdi ileri doğru vurdu. Etam indirebilecek mi? Etam indiremedi. Erniçis attı pasını. Ramon Motta.
Antalya Spor.
Motta'dan şimdi pas. Koman. Koman. Çık önümden ya. Ah güzel.
Şimdi Erniçiz. Şimdi Zeki Yıldırım. Zeki yapma Zeki ya.
Amalfitano.
Amalfitano. Criswell.
İleri uzattı.
İleri doğru pas. Inkum aldı. Bir pas daha. Şimdi Chico.
Atak devam ediyor.
Abi çalım atamıyorum dur. Chico şöyle kaldır abi.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Inkum'a çok güzel bir pas. Inkum.
Savunma oyuncuları da atağa katıldı.
Inkum. Kaldır içeriye.
Şut attı.
Etame vurdu, top dışarıda. Etame.
Şöyle bir yokladı kaleciyi.
Abi çok dar açıydı. Ege Eto özlüyorum ya. Eto lazım bana. Harbiden bana Eto lazım ya. Evet, Emrah Abbas indirecek şimdi. At, indir Emrah Abbas'tan. Adamsın. Top şimdi Etame'de. Etame gidecek. Etame. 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 Şöyle geriye oynadım. Etame zor topu top kontrol ediyor. Şimdi Erniçiz. En, en iyi genç oyuncularından bir tanesi derken topu kaybetti.
Amalfitano.
Şimdi Amalfitano. Yaptı pasını Moses.
Jenkinson.
Jenkinson.
Sağdan süratle geldi ama destek yok.
<laughs> Spiker değil mi? Abi gidiyor. Abi dur. İçeri bu orta Angelo aldı mı?
Bir orta.
Oha, adam rövaşta attı lan. Atamadı daha doğrusu da.
Pozisyondan gol çıkmadı.
Denedi yani.
Antalyaspor
Koman. Aha.
İstediği yere gitmedi top.
Top bizde Erniçiz. Şöyle bir yaptım pasımı. Emre al onu ya.
Reed.
Valencia.
Pası etkili.
İleri doğru bir pas. İndir Angelo. Adamsın Angelo. Sen de indir Erniçiz. Çok güzel.
Son ileri uzattı.
Olmadı abi. Angelo indirdi. Inkum alabilecek mi? Alamadı Inkum.
Taç.
Hadi bakalım. Taç oldu. Chris Laş'ını kullanacak. Kullandı. Eder Valencia. Valencia. Emre Abbas'tan aldı. Emrah'tan pas geldi. Zeki Yıldırım. Olmadı Zeki.
İki takım da orta alanda çok sık top kaybetmeye başladı şu dakikalarda.
Olmadı Zeki. Angelo indirdi. Erniçiz. Chico. Chico'dan pas şimdi Koman.
İlk yarının son düdüğü ve ikinci yarıda tekrar görüşmek üzere.
Ve ilk yarı bitti. Arkadaşlar hadi bakalım. İkinci yarıda görüşmek üzere diyoruz. Ve ikinci yarıda geçeceğiz şimdi. Hadi bakalım. İkinci yarıdayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yenmemiz lazım. Ayrıca gol atmam lazım benim.
Hakemin düdüğüyle birlikte ikinci devre başlıyor.
Böyle olmaz abi. Böyle olmaz yani.
Skor sıfır sıfır ve ikinci yarı başladı.
Olmaz yani böyle. Ogbonna. Top şimdi Ogbonna da Jenkinson'a bıraktı. Jenkinson'dan bir ara pas ileri doğru ama Celuska engel oldu.
Bir ara pası.
Celuska şimdi Erniçiz. Erniçiz bıraktı pasını Zeki Yıldırım. Zeki Yıldırım'ın da ara pası gördü Emre Abbas'tan. Emre Abbas'tan gidiyor. Dur. Niye canlandım? Heyecanlanacak bir durum yok. Inkum şöyle bir yaptı ara pasını.
Orta.
Bu Koman. Hadi be yapma be Koman.
Amalfitano.
Top Zeki'de kaldı.
Antalyaspor tekrar yükleniyor gol için.
Zeki şöyle ileri doğru yaparsam. Güzel. Bir ara pas attım. Geçmedi Erniçiz'e.
Moses.
Vallahi geçse on numara olabilirdi. Erniçiz aldı topu Erniçiz.
Orta alanı çabuk geçtiler.
Erniçiz. Erniçiz. Oğlum adam çalımlayamıyorum, çalımlayamıyorum lan.
Son.
Abi iyi defans yapıyorlar. Şu an maç sıfır sıfır.
Emrah Passan aldı. Emrah bıraktı şimdi Zeki Yıldırım.
Maçın bir saati geride kaldı.
Geçemedik abi. Al Zeki. Alamadı. Rezil oynuyorum şu an ya. Hadi oğlum. Angelo alırsın. Henrichs aldı. Henrichs gidiyor. Henrichs. Henrichs.
Savunma yerleşemedi.
Henrichs. Etame koş. Etame koş. Etame koş diyorum sana. Koş koş. Böyle bir ara pas Henrichs'e doğru.
Şimdi bir ara pası. İyi pas.
Şimdi Henrichs. At içeri.
Bir şut.
Emrah Passan. Onu atacaksın artık Emrah ya.
Karar doğru. Offside.
Offside mi lan? Lan Allah belanı ver. Topuğuna sokayım senin Emrah. Topu farkıyla offside mi olur ya? <laughs> Ne Allah'ım ya. <clears throat> Dakika altmış altı oldu şimdi. Top gidiyor Henrichs'e doğru.
Orta bölgeye gönderdi topu.
Henrichs indirebilecek mi? Henrichs indiremedi. Chico indirdi. Ama Henrichs o pası atacaksın artık ya.
Son.
Abi oyuncu değişmem lazım.
Antalya Spor.
Değişeceğim dedim. Tamam bak şurada bir oyuncu değişelim. Oyuncu olduğu zaman oyuncularımız değişir. Dakika yetmiş oldu çünkü. Şimdi Zeki Yıldırım yerine ee, Nguyen'i alacağım. Danilo Campos girecek Coman yerine. Sonra da Etame yerine de Ömer Şişmanoğlu mu girsin? Etame dinlenmiş aslında ya. Ee, abi sıkıntı. Bir dakika sıkıntı şu an. Lazarevic girsin aynen lan. Tamam Lazarevic'i de aldık. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ogbonna.
Ogbonna. İleri doğru bir pas. Ramon Motta indirdi. Coman. Yapacaksın o pası artık Coman.
Moses öne oynadı.
O nasıl pas lan? Ozan Özenç aldı topu.
Top kalecinin.
Aferin Ozan. Vur ileri Ozan. Helal olsun. Etame indir kral ol. İndiremedi Etame.
Reed.
Reed. Abi olmadı ya. Emrah güzel pas atabilirdim orada. Criswell. Şimdi pas.
Son.
Song. Son time pas.
Reed.
Abi dakika seksen oldu hadi. Hiç oyun top çıkmıyor ya.
Pedro Obiang. Antalya Spor.
Böyle bir şey yok ya. Song. Al top Zeki Yıldırım. Zeki Yıldırım.
Atağı şekillendirdi.
Zeki şimdi yaptı ara pasını. Ya Etame ya.
Kaptırdı topu.
Oho abi Etame ölü ya.
Noble ve Carroll.
Zaten oyun top da çıkmadan satayım. Başlarım diyorlar ver şu topu. Şimdi Enrichis. Enrichis söktü gidiyor.
Sert bir müdahale geldi.
Nasıl faul yok lan orada? Nasıl faul yok orada abi?
Maçta artık son saniyeler, heyecan artıyor.
Sokacağım. Ne son saniyesi, daha iki dakika var dur. Hadi indirdik. Hadi.
Oralardan gol çok zor.
Koş Etame. Etame koş.
Aradan oynadı.
Hadi Etame. Olmadı be Etame ya. Berbatsın Etame. Ömer daha berbat aslında. Ya ne yapayım abi Allah. Beraber kal. Onun önce değişemedik, o kötü oldu. Bundan sonra ellinci altmış dakikada sokacağım abi. Olmaz tacı atacağım topu yani. Böyle bir şey olur mu ya? <laughs> Oyuncu değişmiyor resmen. Maç bitiyor anasını satayım.
Neyse ne oldu şimdi abi? Medipol Başakşehir de Avrupa Ligi'ndeymiş. Valencia üç sıfır yenmiş onu. Başka bakarsak Antalya West Ham sıfır sıfır. Ee, Bursa Real Sociedad iki iki berabere kalmış. Trabzonspor'da Sport'ta berabere kalmış falan filan. Inter Milan, hadi bakalım. on puanla birinci sıradaydı aslında ya. Biz lig çıktık, grup çıktık zaten arkadaşlar. Ee, bundan sonra herhangi bir puan bile bize yetiyor. Ya çıktık yani. Grup çıktık biz arkadaşlar. Yani için şükür yetmiş seviyesine yükseldi. Tamam abi. yetmiş milyon paramız var arkadaşlar. yetmiş milyon para ne demektir ya? Arkadaşlar ben bu maçı simüle edeceğim. Sivasspor maçını simüle edeceğim. Bakalım ne olacak. Abi Antalyaspor evinde lütfen şu maçı yenelim ya. Şey geri döndü mü? Aynen. Eteme'ye teklif geldi. Medipol Başakşehir'den menajer teklifi aldık. Vay. Başakşehir bize teklif ama yok ya. Bakayım abi Eto dinlemiş mi şu an? Çok güzel. Eto'yu hemen arkadaşlar ilk on bire sokacağım. Eto olduğu zaman güzel gol atabiliriz. Ee, başka da birini sokmaya gerek yok. Derken Lazarevic bayağı yüksek. Lazarevic sokalım arkadaşlar oyuna. Tamam, Lazarevic sok. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar simüle edeceğim şimdi. Bakalım nasıl olacak. Şu görüşmelere bakalım ya, dur dur. Devam eden görüşmeler. Eteme'ye kaç? sekiz milyon teklif geldi Eteme'ye. Çok güzel bir teklif. Şöyle biraz arttırabilir miyim bu teklifi? Tamam, biraz arttıralım arkadaşlar. yüz doksan iki büyük ihtimalle. Güzel. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu maçı ben simüle edeceğim. İnşallah yeneriz lan. Hadi be Antalya ya. Hadi be Antalya ya. Antalya üç bir Sivasspor'u yendi. İşte bu be. İşte bu be. Altın sıra çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Ciddi bir gelişme gösteriyor Ençiz. Eto seksen, Eto seksene düştü. Çok kötü ya. Arkadaşlar para yükseliyor. Ara transfere göre seksen, ara transfere kadar seksen doksan milyon yapacağız galiba. Kasımpaşa Antalya. Bu maçta mı es geçsem? Yok, bu maç oynayayım ya. Bu maç oynayayım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kasımpaşa Antalyaspor'a karşı deplasmandayız. E, maçta ismi yazdırmazsa sadece bir şey ondan bir şeyler öğrenmesi gerekiyor falan filan. E, tamam. Şimdi bakalım abi. Kim yorgun? Eto kesin yorgundur. Çünkü milli takımdan yo herkes dinlenmiş. Inkum çok fena yorgun. Inkum'u çıkarıyoruz arkadaşlar. Rıdvan Şimşek gelsin onun yerine. Rıdvan Şimşek nasıl bir oyuncusun sen? yirmi dört yaşında. İyi. Rıdvan Şimşek fena değilmiş. Tamam, Rıdvan oynasın. Ee, Emre Abbas'tan alsam mı? Emre Abbas'tan alayım Lazarevic yerine. Ondan sonra bakalım başka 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 başka. Gerisi kalsın arkadaşlar. Tamam. Şimdi Kasımpaşa maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. Sonraki maçta Beşiktaş'ta mıydı lan orada? Altta öyle mi gördüm? Recep Tayyip Erdoğan stadı. Tamam arkadaşlar. Formalara bakalım.
Onlar başka forması var mı? Var, mavi. Tamam, biz de bu olalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. Hadi bakalım, Kasımpaşa ile deplasmanda maçımız var. Maçı yenmem lazım, ligde yükselmem lazım arkadaşlar. Ee, geçenki Sivas maçını güzel yendi simüle ederek. Bu maçta inşallah yeneriz. Hadi bakalım.
Evet sevgili futbol severler, Kasımpaşa Antalya Spor mücadelesindeyiz.
<clears throat>
Ben Hasan Bostan ve her zaman olduğu gibi yanımda sevgili Ali Kerim hocamız var.
Evet, Antalya Spor, Kasımpaşa. Şimdi pas geldi. Kim bu? Pavelka, Ezekiel Scarione, Tunay Torun.
Merhabalar hocam. Herkese merhaba.
Angelo indirdi mi? İndiremedi Angelo lan. Chico. Dur, ne oluyor lan? Ha, gol demeyelim abi, dur.
Antalya Spor
Kasımpaşa fena bir takım değil. Emrah'a doğru.
fikir güzel ama uygulama başarılı değil.
Hadi be. Beto var bu sefer. Daha güçlüyüz ama Beto yirmi milyon sattı. Bak iyi oldu arkadaşlar, gördünüz mü?
İleriye uzun oynadı.
seksen bir adam seksene düştü. Ya bunlar hoş değil yani.
Eto.
Eto şimdi yaptı pasını Koman. Koman gidiyor. Koman çok hızlı.
Şöyle bir baktı arkadaşlarına.
Koman yaptı ara pasını şimdi Eto'ya doğru Eto.
Akıl dolu bir pas.
Eto. Hadi be.
Top boşta kaldı.
Offside.
Ama offside'dan kurtulamadı.
Offside abi. Vallahi billahi offside. Isaksson şimdi yapacak bir ortasını. Yaptı ortasını.
Uzun bir degaj kaleciden.
Henry'si indirebilecek mi? Henry'si indirdi şimdi Eto'ya top. Eto. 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 Eto gidiyor. Eto. Eto döndü şöyle. Bıraktı geriye. Zeki Yıldırım. Zeki Yıldırım. Hadi Zeki bir şeyler yap. Bırak pasını. Rıdvan Şimşek'ten gelmedi ya.
O ince bir müdahale geldi. Kontraya dönebilir. Arkadaşlarına baktı.
Dönmeyecek abi kontrole kontrole.
Uzun oynadı.
Döndü dur. Sıkıntı var.
Ara pası.
Eren Derdi'ye güzel pas geldi.
Gol pozisyonu.
Aldı topu. Angelo adamsın be.
Antalya Spor.
Angelo aldı topu. Şimdi Koman şimdi gidiyor.
Kasımpaşa.
Koman gidiyor şimdi. Koman gidiyor.
Soldan soldan geliyorlar.
Koman gidiyor. Koman açtı yandan topu. Koman bir de açtı yandan topu. Bir de açtı Koman. Şöyle bir de yaptı içi ortasını.
Orta alandan atak büyüyor.
Vur Emrah Başsan. Vuramadı be. Vay anasını. Şimdi Ferhat Kiraz. Zeki Yıldırım aldı mı? Lan Zeki. Evet. Top kimde? Emrah Başsan. Şimdi yaptı pasını Enriquez. Enriquez gidiyor. Enriquez. Enriquez. Yaptı ara pasını Eto'ya doğru Samuel Eto.
Aradan oynadı.
Eto.
Etkili bir pas.
Eto vurdu. Eto Aton yaptık Eto ya.
Son vuruş istediği gibi olmadı.
Eto'dan kötü şut geldi arkadaşlar. Oh be Eto be. Hadi bakalım. Isaksson vurdu ileriye. Şimdi Zeki Yıldırım indirdi mi? İndiremedi. Top bizde mi? Değil. Güzel güzel. Çok güzel de. Arkadaşlar transfer dönemi gelsin öyle transfer yapacağım ki.
Sağdan sola geldi ama
Ozan Özenç. Şimdi yaptı arapasını Ramon Motta. Motta gidiyor. Motta gidiyor. Motta gidiyor. Motta. Şöyle bir pas atacağım.
ileri uzattı.
Eto. Eto yapma Eto ya. Eto yapma ya. Eren derdi yok.
Havadan attı.
Koş Celuska. Alırsın oğlum o topu. Alamadık. Angelo topu geri çıkardı.
Şut!
Berbat bir çıkarma. Oh.
Hocasında hayal kırıklığı yarattı.
Ey Allah'ım yarabbim.
Vücut dili pek de hoş şeyler söylemiyor.
Hadi bakalım abi. Atacağız. Gol atacağız. Hadi bakalım. Ozan Özenç. Bıraktı pasını şimdi. Diego Angelo. Angelo. Angelo yaptı pasını. Zeki Yıldırım. Zeki'den Erniçiz. Erniçiz şimdi gidiyor. Erniçiz şimdi gidiyor. Erniçiz. Erniçiz. Çok güzel gidiyor Erniçiz. Erniçiz. Şöyle bir çalım attı. Atamadı daha doğrusu. Erniçiz. Bir pas şimdi Koma, Koma Motta'ya. Motta. Motta döndü. Bıraktı pasını şimdi Koman. Koman gidiyor. Koman gir içeri Koman. Koman gir içeri. Koman yaptı yaptı pasını. Berbat bir pas Koman.
İleri uzattı.
Konuşamıyorum. Yaptı pasını.
Maçın ilk devresi bitti. İkinci yarıda tekrar buradayız.
<laughs> Hadi ya yapma ya. İkinci yarıya başlayalım. Yine aynı kadroyla. Eto yaptı pasını şimdi. Erniçiz. Erniçiz çok iyi. Yani hakem faul yok orada, yok mu orada şimdi? Adam resmen önüme yattı yani ya. Nasıl faul yok orada? Allah'ım ya. Ezekiel Scarione.
Bu pas tehlikeli olabilir.
Eren derdi yok.
Şut!
Şut geldi. Rıdvan indir. Aferin Rıdvan. Şimdi Koman gidiyor. Koman gidiyor.
Orta alanı çabuk geçtiler.
Koman açtı yanına topu. Koman, Koman topu kaldırdı.
Arkadaşının koşu yoluna attı pası.
Berbat bir kaldırma. Koman berbat. Hayatımda öyle kötü bir kaldırış ben görmedim ya.
Pası ileriye.
Kaldıramıyorsan ne yapayım, kes yani. <laughs> Chico. Chico. Chico gidiyor. Chico gidiyor. Chico gidiyor.
Atağı şekillendirdi.
Chico gidiyor. Chico gidiyor. Chico gidiyor. Chico. Chico. Chico vur. Lan vursana Chico. Chico senin ben ağzına.
Şimdilik tehlike geçti.
O kadar geldin Chico ya. Zıt değil misin o kadar koşmana ya? Chico. Angel alır o topu. Tamam. Abi ne öyle gol atamıyoruz ya. Top şimdi Erniçis. Erniçis. Yaptı ara pasını. Lan berbat paslar atıyorum ya.
Kasımpaşa öne oynadı.
Hayır. Hayır.
Kontra atak başlıyor.
Gitmesin o adam. Gitmedi, Angelo adamsın.
Antalya Spor
Şimdi Koman'a doğru. Abi toplar geçmiyor ya. Mod da aldı. Şimdi Koman'a güzel bir pas. Koman'dan bir pas daha Eto'ya.
ileriye uzun oynadı.
Eto. Eto'dan bir pas şimdi Erniçis'e.
Antalya Spor
Erniçis yaptı pas. Ara... Ya pas, pası gördünüz mü? Ona o ne lan? Bu pas mıydı ya? Allah'ım ara pas öyle ara pası mı olur? İndir. Chico yap pasını.
ileri uzattı.
Uzatmadı uzatma öyle bir şey yok. Öyle onu, onu uzatma diyemeyiz.
İleri uzattı.
Güzel. Angelo. Chico al şu topu artık Chico ya. Chico'sun sen ya. Gerisi kaldı. Şimdi ara pası geldi abi. Maç kızışıyor, hadi bakalım.
Gol için en uygun zaman.
Erniçis. Erniçis haydi önce değişmedim bu arada. Atamadım pas. Çok güzel. Geri tövbe tövbe.
Kendini gösterdi.
Chico indir. Zeki Yıldırım. Şimdi yaptı pasını. Bir pas daha içeri doğru. Rıdvan Şimşek'ten tekrar Rıdvan, pardon. Rıdvan Şimşek gidiyor şimdi. Rıdvan Şimşek.
Topu hala bırakmadı.
Rıdvan. Rıdvan. Hadi Rıdvan. Hadi Rıdvan. Yap ileri ortadan Rıdvan.
Yüksek bir top.
Eto vur. Olmadı be Eto ya.
Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe spikerde eksikler veya hatalar olabilir.
Abi topu alın hadi oğlum. Oğlum.
Lütfen güncellemelerini
Oh güzel.
Oh be güzel be.
spiker nokta com adresinden takip edin.
Taç oldu, hadi bakalım. Abi son hata yapmam lazım çünkü dakika seksen altı.
Taç.
Dakika seksen altı son atak. Hadi abi. Eto aldı. Eto güzel aldı. Eto Berat pas attı oğlum. Lan Chico'ya niye attın orada? Niye diğer adama attı? Allah'ım yarabbim anlamıyorum. İndir. Ya faul yok orada ya.
Faul olabilir, düdük geldi.
Tövbe tövbe tövbe. Kasımpaşa'yla beraber kalacağız anasını. Castro topun başında. Castro. Castro. Ozan Özenç.
O açıdan kaleyi düşünmesi de enteresan.
Yok, gayet düşünebilir bir yer diyecektim ki. Yapma, yapma, hayır, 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 hayır.
Toplu gidiyor. Gol!
Hayır ya. Ya ben niye böyle bir şey yaptım?
Gol! Altın değerinde bir gole imza attı. Teknik direktörü rahatlatan gol geldi. Kasımpaşa maçta artık son saniyeler, heyecan artıyor.
Yok böyle bir şey, yok.
Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.
Yok abi. Böyle bir şey yok. Moralim bozuldu ya. O kadar oyna, oyna, oyna. Son dakikada gelsin bir gol de. Altıncı sırada kaldı arkadaşlar. Sen niye gelişiyorsun artık, yeter ya. yetmiş altı oldu yani. Yeteme düştü. Yetemem de Allah belasını versin. Ya yok böyle bir şey. Kazanmam lazım o maçı ya. Kimle Beşiktaş'la maç yapacağız. Neyse arkadaşlar, ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani. Kıbrıs'a teklif geldi. Eteme için güncelleme var. Bakalım şimdi arkadaşlar. Evet. Eteme dokuz milyon, Kıbrıs yedi yüz kırk yedi bin. Ne kadar ucuz, ucuz lan. Vermem oğlum o kadar parayı. Eteme satıyorum arkadaşlar dokuz milyona. Parayı görüyorsunuz, seksen iki milyon. Abi para mükemmel. Böyle transferle gelecek ki arkadaşlar efsane transfer olacak. Mesela şöyle bir forvet baksam. Da baktım abi, boş ver. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olacak. İsterseniz diğer bölümde üç maça bakalım. Antalya Beşiktaş olacak arkadaşlar. Diğer bölümde sonra Morisiyense bu maç büyük ihtimal arkadaşlar e, şeye geçerim. Sümmet derim. Sonrasında Eskişehir Antalya Spor maçımız olacak arkadaşlar. Bu üç maç oynayacağız. Ee, sonraki bölüm uuu, Galatasaray efsane maçlar var sonraki bölüm arkadaşlar. Ve güzel. Transfer sezonun ilk günü açılacak. Kaç bölüm sonra açılıyor transfer sezonunun ilk günü? bir, iki, üç bölüm sonra arkadaşlar transfer yapacağız. Ee, kendinize iyi bakın. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar, farkındayım. Ama iki maç yaptık. İyi oldu. Aslında üç maç yaptık çünkü biliyorsunuz birisini, birisini sümmet ettik arkadaşlar. Yine üç maçımızı yapmış olduk. Ee, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenin arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.